Çocuk yaz tatilinde büyük babasını ziyarete gelmişti. Vaktinin çoğunu dedesiyle oyun oynayarak geçiriyordu. Bir gün büyük babasına dönüp dedi ki, "Büyüdüğümde başarılı bir insan olmak istiyorum. Bana başarılı olmanın yollarını anlatır mısın büyük baba?" diye sordu. Büyük baba gülümsedi, başını sallayarak onayladı ve çocuğu yanına alıp fidanlığa götürdü. Oradan iki küçük bitki aldı. Eve döndüklerinde birini bir saksıya dikti ve evin içine koydu. Diğerini ise dışarıya, bahçeye ekti. "Sence bu iki bitkiden hangisi daha iyi büyür?" diye sordu. Çocuk düşündü ve dedi ki, "Tabii ki evin içindeki. Çünkü güvende olacak. Dışarıdaki ise güneş, fırtına, hayvanlar gibi birçok tehlikeyle karşılaşacak," dedi. Büyük baba gülümsedi. "Gelecekte ne olacağını görelim," dedi. Yıllar geçti. Çocuk tekrar büyük babasını ziyarete geldi. "Dede, geçen sefer bana başarılı olmanın yollarını anlatmamıştın. Bu kez anlatmak zorundasın," dedi. Büyük baba tebessüm etti. "Önce birlikte diktiğimiz bitkilere bakalım," dedi. Saksıdaki bitki küçük bir ağaca dönüşmüştü. Fakat dışarıya dikilen bitki, dalları gökyüzüne uzanan, gölgesini insanlara sunan dev bir ağaç olmuştu. Büyük baba sordu. "Söyle bakalım, hangisi daha çok büyümüş, hangisi daha başarılı olmuş?" Çocuk hayranlıkla, "Dışarıdaki," dedi. "Ama nasıl? Oysa o bitki tehlikelerle yüzleşmek zorundaydı." Büyük baba gülümsedi. "Evet evladım. Çünkü fırtınalar onun köklerini güçlendirdi. Güneş ona enerji verdi. Yağmur onu besledi. Zorluklar onu daha dayanıklı kıldı. Bu yüzden dışarıdaki ağaç daha güçlü ve daha faydalı hale geldi." Sonra ekledi. "Unutma oğlum, eğer hep rahat yolları seçersen büyüyebileceğin kadar büyüyemezsin. Ama zorluklarla yüzleşmeye cesaret edersen hiçbir hedef senin için imkansız değildir. Sorunları engel değil, başarıya giden basamaklar olarak görmelisin." Çocuk derin bir nefes aldı, ağaca baktı ve büyük babasının sözlerini kalbine yazdı. Hayattaki engeller aslında bizi büyüten ve güçlendiren derslerdir. Tıpkı bir oyundaki zorluklar gibi. Oyun oynarken en eğlenceli kısım engelleri nasıl aşacağını bulmaktır. Hayat da böyle işler. Her sorun seni güçlendiren bir fırsattır. Sakın pes etme. Zorlukları kucakla, onlardan öğren ve hayat yolculuğunda seviyeni yükselt. Unutma, yeteneklere, kararlılığa ve önüne çıkan her şeyi aşacak ruha sahipsin. Daima yükselmeye devam et.